Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu çöp şiş. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çöp. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte meyvelerden çöp şişe dizme şey yapacağız. Bugün biraz hastayım, bu yüzden okuldan gittim geri geldim. Armudum var. Armudum. Yarısını yedim, yarısı kaldı. Bir de kim var? Sadece bu kadar malzemeyle yapmaya çalışacağım. Hadi gelin deneyelim. Tahtam, bıçağım, iki tane de çöp şişim. Hadi gelin başlayalım. Ben eğleneceğim diye düşünüyorum çünkü biraz kötüyüm. Başım falan ağrıyor. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Oturacağız tabii ki de, oturmalıyım ama. Hemen ilk önce şöyle çöp şişim var. Tamam, bunları takacağız. Şimdi ilk başta. Ben bugün oruç tuttum. Tabii ki de bozdum. Biraz hasta olduğum için dediğim gibi bozmak zorunda kaldım. Ama oruç tutanlar, iyi Ramazanlar, aşkolarım. Bunu göndermek istemiyorum aslında. İftarda mı göndersem diye düşünüyor değilim. Ama şimdi annem telefon verdiği için şimdi göndermeliyim. Bir daha göndermem yoksa. Ben bunu 40 saatte anca soyarım. Biraz bekleyip biraz açacağım. Kuş seslerine bakın. Çok güzel. Yarısını kestim. Şimdi yarısını daha kesiyorum. Sanki bana yazın, biliyor musun? Yazın değil, Mart'tayız. <laughs> Mart ortasındayız. Kış yaşıyor, kış yaşamıyoruz. Kıyamet geldiği için bence, sizce? Kıyamet geldiğinde bütün Kur'an-ı Kerim sayfaları yok olacak. Çok korkutucu değil mi? İnşallah bir daha dünyaya ruh olarak değil, yine böyle bedenimiz olarak geliriz. Amin. Yine çocuk olarak geleceğiz. Çok korkunç bir şey. Ama annelerimiz ayrı olacak dediler. <laughs> Şu zalim dünyada yaşıyoruz maşallah. Ben şunu merak ediyorum. Ya sanki biz bir oyuncakız, tamam mı? Oyuncakız. Ve oyuncağız. Bizi oynatıyorlar kardeşim, sizce? Neyse boş verin, kesiyorum. Böyle özellikle hasta zamanlarınızda bence olur. Tamam, bunu böyle kestik. O kenara ayrılsın. Şimdi bunu nasıl keseceğiz yuvarlak? Bunu da böyle böyle keseyim o zaman.
Tamam. Diyeceksiniz bu nasıl hastalık, hastayım hasta. Şöyle şöyle kesiyorum. İnşallah bam yemem. Bıçak da gösterdi gitti. Olsun, sizin için ben her şeyi yaparım. Bir de elimi kesiyormuşum. Ne gülerim ama. Şimdi annem uyanacak, diyecek ne yapıyorsun kızım sen. Şu anda annem böyle öğle uykularında. Uyuyor. Oldu, tamam. Şimdi çöp şişleri takma zamanı. Şimdi bir tanesine takacağım, tamam mı? Şimdi bir tanesini şöyle mi taksam yoksa şöyle mi? Bence şöyle takayım, yoksa düşme ihtimali var. <coughs> Mangal yapıyoruz abla, yanlış var. Ha, çok güzel oluyor. Biraz yukarı kaldırayım. Bakın. Bayağı güzel oluyor. Evde denemek isterseniz yapın arkadaşlar. Meyve böyle domatesten, salatalıktan da yapılıyor. Sandviç, mayonez. Ha, çok güzel oluyor. Size nasıl oluyor? Biraz öne alacağım. Çünkü o kadar çok meyvem yok benim. Meyve olmadığı için ben bu kadar meyveyle yaptım. Ama sizin evinizde varsa yapın arkadaşlar. Denerim. Şimdi tadına bakacağız ya, tadı normal olacak diye düşünüyorum. Yanında da böyle film izlerken 10 numara keyfi yani arkadaşlar. Keyifçiyiz. Abi. Neyse. <sighs> Birinci çöp şişimiz hazır. Bu çöp şişi buraya koyacağım. Şuraya koyayım. Nereye koyacağım ben bunu? Neyse şuraya koyayım hadi. Şimdi ikinci çöp şiş için başlıyoruz. Bekleyin. Şeyimiz kalmadı. Bunu özellikle yazın yapın arkadaşlar. Ben yine yapacağım. Yazın meyvelerimiz evimize eksik olmaz diye düşünüyorum. Son bunu da armutla bitireceğim. Bu biraz az olacak ama olsun. Ve bunu da kiviyle bitireyim çünkü bir tane kivi. Aa, kolum kaşınıyor. Hemen şunu bir tane şöyle keseyim. Sıkayım. Ve bunu da kiviyle bitireyim. Oha, çok güzel olmadı. Bunları bir de şekerli yiyelim.
Bir anda baktım videoyu açmadım mı? Korktum lan. Düşünsenize videoyu açmadım, her şey yalan olur. Çok üzücü olur ya. Neyse hemen bunları dolaba koyuyorum. Bekleyin beni. Koydum geldim, ellerimi yıkamalıyım. Bunu da yaptık. Hemen ellerimizi kurulayalım. Bunu da yaptık. Olaraktan şimdi hemen batırdığımız tabağımızı dökelim. Bunu da yaptık. Hemen bunu suya tutalım. Bunu da yaptık. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Sadece bir tane tahtayla bıçağımız kaldı bakalım. Bıçağı buraya atıyorum. Yıkamaktan istemiyorum. Hemen buna bir tane tabak çıkarmam lazım. Tabağı niye yıkadım ki? Tabakları alayım. İçine şey yapayım çünkü şeker atacağım, üstüne yapışmasın. Evet. Hemen bunu bir tane suya tutalım. Yağlı gibiydi. Neden? Neyse. Tamam, bunu da yaptık. Hemen suyumuzu doldurup dolaba koyuyoruz. Doluymuş zaten. Dolaba koyacağım. Her yeri toplayayım bence ilk başta. Tamam. Kollarımı iyice bir sıvıyorum. Hemen her yeri toplayacağım. Bunu hızlandırıp bir şekilde izleyeceksiniz siz. Bunu da koyuyorum. Ekmek parçasını şöyle çırpayım. Hızlandırabilirsem hızlandıracağım.
Bu hazır. Ama hızlandıramam galiba, bilmiyorum çünkü. Bu. Ve bu bardaklarımızı hemen bir temizleyelim. Ama şu bardaklar neymiş yok. Neyse, bütün bulaşıklarımı yıkıyorum. Bunu tamam. Bunu da yıkayayım. Bu arada biraz daha iyiyim çünkü sabah bana seni koyuyorum. Sonra bitti. Hemen bunu yıkayayım. Bakayım kirli mi? Kirlenmiş, hemen şuradaki bıçakları atayım. Hemen tabağımızı da atalım. Çünkü tabak kullanmadım. Hemen burayı iyice bir toplayıp geliyorum. Evet, her yeri topladım maşallah subhanallah. 2-3 dakika mı aldı vallahi toplamak. <clears throat> Tabii siz izlerken çok yorulun, çok sıkılmışsınızdır da. Şimdi şeker atma porsiyondayız. Böyle ben şeker atarken bunu da döndüreceğim. Atamıyorum ki döndüreyim. Bir şey oluyor dışarıda. Vallahi kıyamet kopuyor dışarıda. Ne olduğunu da anlamadım. Neyse, birisine döktüm, şimdi birisini yiyeceğim. Diğerini de story videomda yiyeceğim. TikTok videosunda. Deniyorum. Denedim. Aldım, alayım, ağzımı batsın. 10 numara olmuş.
Bunu şekerler güzel yapmış. Okul zili çalıyor. Dördüncü derslere. Yok, beşinci derslere giriyorlar. Bakayım zaten. Hı. Beşinci derslerine giriyorlar. Böyle bir tat olamaz. Hemen tabak fotoğrafı alıyorum. Okey. Buna da hiç şeker gelmedi abi ya. Çıkma lütfen. Neyse. Biraz daha bu arada şekerli daha da güzel oluyor. Şeker katmayı unutmayın. Birazcık ittireyim yani. Ağzıma girmiyor. Şu anda bilişim derslerine giriyorlar. Bizim sınıf. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.